Ve biz yine ülkemizin şahane yöresel lezzetlerinden biriyle Mutfağım Şahane'ye başlıyoruz. Bakalım hangi tarif ekranlara geliyor?
Özlem Hanım merhaba. Muğla'ya hoş geldiniz. Bugün Muğla'nın meşhur anneannemizden kalma gevur halkasını yapacağım size. Ha, malzemelerimiz süt, maya, tarçın, karanfil, tuz, un, su, damla sakızı. Şimdi mayayı yaparak başlayalım. Önce ılık bir su koyuyorum kabımıza. Ondan sonra mayamı koyuyorum. Onu eritiyorum önce. Eritiyorum. İki kaşık un koyuyorum içine. Şöyle maya yapıyorum. Önce. Bu gevur halkası Saburhane'de Macarlar yaşamış anneannem zamanından. O zamandan geliyor bu halka. Ondan sonra ve bayatlamıyor. Bir müddet bayatlamıyor. Şöyle sıvık bir hamur, maya. Şimdi bunu on dakika bekleteceğim. Şöyle örtüyorum. Bir on dakika bekleteceğiz. on dakika geçti. Mayamızı açıyorum ve şahane kabarmış. Ondan sonra bunun üzerine un koyuyorum. Şöyle. Çünkü önce un koydum. Üzerine tarçın koyuyorum. Güzel karışsın. Ondan sonra karanfil. Dövmüş olduğum damla sakızı burada. Ve bunları şöyle bir karıştırıyorum unla. Tuz, bir miktar, bir tatlı kaşığı tuz. Şimdi sütünü koyuyorum. Önce mayayı yoğurdum çünkü güzel kabarsın diye. Hepsini bir atmıyorum. on dakika bekletiyorum unla mayayı. Daha güzel oluyor ve hiç bayatlamaz. Bu dediğim gibi Muğla'ya Macarlar yaşamış Saburhane'de. Onların halkası adı Gevur halkası. Yağını da koydum. Biraz daha un istiyor. Kulak memesinde yumuşaklığında bir hamur yapacağız. Ve Muğla'nın meşhurdur bu yerlilerinde, Saburhane tarafında. Önce anneannem, sonra annem, şimdi de ben yapıyorum. Kulak memesinde yumuşaklığında bir hamur yapıyoruz.
Bu tekrar şekil vereceğiz. E, tepside biraz daha bekleteceğiz. Ondan sonra fırına. Gevur halkasının püf noktalarından birisi dinlendiriyoruz. İçinde damla sakızı, karanfil. Çok güzel oldu. Şimdi buna iri iri, özelliği bu, iri iri şekiller vereceğiz. Peynirle de şahane e, yenir. Çok güzeldir. Şimdi fırına gidiyoruz. yüz seksen derecede yarım saat pişireceğiz. Evet Özlem Hanımcığım, e, yarım saat pişirdik gevur halkalarımızı. Kabardı, pişti. Servis tabağına alıyorum şimdi. Mutlaka herkes denesin. Ondan sonra Muğla'nın meşhur gevur halkası. Anneannelerimizden. Muhakkak ki beğenirsiniz inşallah izleyiciler. Şöyle bir tadını bakayım sizler için nasıl olmuş. Bakın çok güzel. Tattım, çok güzel olmuş. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Çayın yanında. Peynirle şahane olur. Şimdiden afiyet olsun. Muğla'dan sevgiler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.